Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp
Merhaba. Az önce ödül töreninden geldik ve ikincilik ödülünü aldık. Teknofest'in ikincisiyiz. 2021 yılı Teknofest kategorimizde ikinci olduk tüm Türkiye'de, bütün Türkiye'de. Bütün Teknofest için söyleyeyim, on binlerce katılımla yapılan bir etkinlik. Bizimkinde de sadece finalde bile 57 tane, 56 tane rakibimiz vardı. Biz 57 kişilik toplam 56 rakibi geride bırakarak, 55 tanesini geride bırakarak ikinci olduk. Çok başarılıyız, bunu söyleyeyim. Bu bir. İki, bu videoyu çekmeden önce bu kaydı yapıyorum. Çünkü takımı bir tanıtalım. Birincisi takımımızın adı TEAM SİHO. İkincisi takımımızda ben dahil 4 kişimiz var. Birisi ben danışmanım Seyfullah Olgun, Servergazi İmam Hatip Ortaokulu Bilişim Teknolojileri Öğretmeni. İkinci üyemiz Mehmet Ensar Çalışan. Kendisi çok çalışkan üyelerimizden birisi. Tam ismiyle, soy ismiyle müsemma. Böyle hem konuşmasıyla zaten videoda da göreceksiniz. Hem kodlama bilgisiyle hem donanım bilgisiyle gerçekten çok iyi elemanlarımızdan biri. Diğeri Ali Cahit Deniz. O da en teknik elemanlarımızdan biri. Eline alır tornavidayı, her şeyi söker takar rahatlıkla, çok becerikli, yazılım konusunda da iyilerimizden biri. Bir de Yusuf Kurt'umuz var. Videoda Yusuf Kurt'u göremeyeceksiniz. Sebebi şu, Yusuf Kurt ne yazık ki Teknofest bize 2 kişilik hak verdiği için, 2 öğrencilik hak verdiği için buraya gelemedi. Ama kendisi de projede elinden geleni yaptı, bize yardımcı oldu. Buraya kadar gelmemizde kendisinin çok rolü var. Onu da videoda göremeyeceksiniz ama Denizli'deki videolarda, Denizli'deki görüntülerde göreceksiniz. Üçüncü üyemiz de öğrenci, üçüncü öğrenci üyemiz de Yusuf Kurt. Birazdan bu kayıttan sonra, şimdi beni dinledikten sonra videoya dönüyoruz. Videoda görüşelim.
Engelli Dostu ikincisi TEAM SİHO olurken Servergazi İmam Hatip Ortaokulu geliyor.
Kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest.
Tören bitti. Karşınızda ödüllerini almış Teknofest yarışmacıları olarak karşınızdayız. Servergazi İmam Hatip Ortaokulu'nun öğrencileri çok güzel bir şekilde temsil ettiler ve ödüllerimizi aldık. Şimdi Burada ilk önce ortamı anlatayım. Şöyle garip bir ortamdayız farkındaysanız, böyle suçlular gibi falan çektiriyoruz ama çekiliyoruz. Biz devlet yurdundayız. Bir haftadır burada yemek yedik, kaldık. Bakımımız güzel. İşte 2-3 gündür kaloriferimiz bile yanıyor. Sıcaktayız biz. Oldukça güzel bir ortamdayız. Öncelikle bu yurdu, bu imkanı sağlayan T3 Vakfı, işte Teknofest'i organize eden herkese öncelikle çok teşekkür ederim. Bu ortamdan dolayı. Gidiş gelişlerimiz serviste sağlandı. Yani bizim burada pek bir eksiğimiz yoktu işin doğrusu. Rahattık. O rahatlığın da etkisiyle tabii biz başarıya imza attık öğrencilerimle birlikte. Onu da söyleyelim. Şimdi ben çok konuşuyorum, çok konuşkan biriyim ama şöyle yapalım. İlk önce öğrencilerimden başlayalım. Onlar konuşsunlar, duygularını anlatsınlar, ne yaşadıklarını anlatsınlar, nasıl mutluluk yaşadıklarını anlatsınlar. Sizlere sesimizi ulaştırmış olalım. Şöyle Ensar'la başlayalım.
Hepinize merhaba öncelikle. Teknofest ikincisi olarak karşınızdayız ama inanın ki birinciden fazla sevindiğimizi düşünüyorum. Hani seneye birinci inşallah kendimiz de diyoruz ama buradaki yaşadığımız tecrübe, buradaki tanıştığımız kişiler, burada gördüğümüz gösteriler, etkinlikler birincilikten, ikincilikten, ödülden, plaketten daha değerli şeyler aslında. Herkesin böyle yarışmalara başvurması, Seyfullah hocamız gibi bir danışmana sahip olması ve okulumuz gibi, Servergazi İmam Hatip Ortaokulu gibi arkasında destek olması çok büyük bir şans. Ben daha fazla konuşmadan Ali Cahit'e vereyim.
Ali Cahit, hadi bakalım. Ali Cahit arkadaşımız biraz böyle tutuk. Ben anlatayım, böyle çekiniyor. Daha çekinme değil de çok güzel anlatıyor derdini ama bunu bizim yanımızda yapıyor. Kamerayı görünce biraz zorlanıyor. Şöyle diyelim, Ali Cahit nasıldı bizim hem proje sürecini anlat, ilk önce proje sürecini anlatalım. Nasıldı proje süreci? Yoruldun mu? Ne oldu?
Yani Şubat'tan beri uğraşıyoruz projeye. Yani uğraştık, sanayiye gittik, buraya gittik, yaptık.
Okulda uğraştınız.
Evet, okulda boya yaptık.
Boya yaptılar. Birçok işte parçaları defalarca söküp taktık.
Evet. Hı hı.
Bazen kırıldı.
Bazı kırıldı parçalarımız.
Hüseyin hocamızı yorduk.
Evet, Hüseyin hocamızı yorduk.
Çok yorduk.
Tekrar tekrar denemek zorunda kaldık. İki prototip ürettik, değil mi?
Prototip
Bu ürettiğimiz prototiplerden birisi şu anda neredeyse tamamen <laughs> kırık gibi. Ama sonunda işi bitirdik. Güzel. Peki gelelim yarışma sürecine. Şu 5-6-7 günlük sürece. O nasıl geçti?
O da güzel geçti. Yani jüriler yani projeyi çok beğendiler. Hatta tekrar tekrar gelip baktılar projemize.
Çok beğendiler.
Anlatım da çok güzeldi değil mi?
Evet. Hı.
Anlatım da çok güzeldi. Harika bir anlatımla proje beğenildi. Son olarak şeyi isteyeyim ben senden.
Projemiz. Hı.
Şimdi ödül töreni kısmına gelinceye kadar biz yavaş yavaş öğrendik. Yani ilk önce bizi beklettiler falan. Neler hissettin, ne oldu bir hem süreci anlat hem neler hissettin onu anlat.
İlk önce normalde iki gruba, Türkiye'yi iki gruba ayırdılar. Denizli de ilk gruptaydı. Biz de ilk grupta yarıştık ama biz döneceğiz diye biliyorduk. Ama bizi tekrar
Otobüsteyken.
otobüsteyken kalacağımızı öğrendik. İşte ilk gruptan ilk üçe girdik.
Seyfullah hocaları dedi ki fazla sevinmeyin.
Evet.
<laughs> Öğrencilerim seviniyordu, durdurdum. Fazla sevinmeyin, bakın daha hiçbir şey belli değil. Hala her şey olabilir.
Evet.
Sonra
Sonra ilk üçe kalacağımızı öğrendik.
Seyfullah hocaları yine müdahale etti. Yine belli olmaz.
<laughs>
Yine sabır.
Evet.
En son
Yok ilk
En son
sevinebilirsin dedik ama yine sakin. Yine sakin yani.
evet.
üçe kaldığımızda
Evet.
Aradılar Teknofest'e gittiğimiz zaman. Teknofest'te işte sahne arkasına çağırıp sıralama yaptıklarında biz daha yavaş bekliyorduk ama çok hızlı oldu. Yani sahneye geldik, gittik yani.
Ne olduğunu anlayamadık, evet.
Evet, ne olduğunu anlayamadık.
Bir 10 dakikalık beklemenin sonunda dediler ki sahneye çıkıyorsunuz.
Evet.
Çıktık.
Çıktık, biraz katıldık, indik.
Etrafa bakınırken sahneden indik.
ama hocam
Ama evet, anlatsın, güzel şeyler oldu orada.
Evet.
orada hani çıktık indik tamam da bakanlarımızla, İçişleri Bakanımızla, Teknoloji Bakanımızla, Haluk Bayraktar'la falan aynı karede fotoğraf çektirdik.
Evet, çok güzel. Bir, ikincisi bir şeyler daha oldu.
İkincisi ismimiz söylendi. Okulumuzun adı hani reklam demeyeyim de okulumuzu temsil ettik ve okulumuzu aslında Türkiye'ye duyurduk.
Çok güzel. Çok güzel. Başka ne oldu? Bir şeyler daha oldu. Ben gördüm orada. Evet.
İçişleri Bakanı'nın önüne ben geçtim. Hani canlı yayınlarda da videonun sonuna koyacağımız bir kısım video kesitlerinden de göreceksiniz. Direkt böyle birebir konuşma, işte beraber sohbet, muhabbet, resimler.
Sanırım öptü de galiba kafanı.
Aha.
İşte benim kafam daha uygundu ama seninkini öptü. Benimki daha boş olunca daha müsait. Ama onunkini benimkini kaçırdı. Bu arada şaka bir yana çok teşekkür ederiz. Çok ilgilendiler. Hem bakanlarımız çok ilgilendi, orada konuştular. Daha sonrasında da siz görmediniz. Daha sonra da bütün yarışmacılarla tek tek ilgilendiler. Bir şey demiş orada. Sen bir şey söylüyordun. Çok güzel bir şey demiş.
Biz sahneden ilk girişimizde çok iyi bunlar ya, hepsinin ellerinde çok güzel projeler, çok güzel beyinler var diye İçişleri Bakanımız Haluk Bayraktar'a söylüyordu. Yani sadece böyle yarışma, etkinlik, bu böyle şeyler değil de en azından böyle imkanınız olmayacak, bir daha görüşemeyeceğiniz kişilerle birebir konuşma, onların hani gerçek hallerini, televizyon dışındaki gerçek samimiyetlerini görebiliyorsunuz. Böyle olduğu için de Teknofest aslında çok güzel, çok öğretici ve çok tecrübe kazandırıcı bir yer.
Çok güzel. İşte böyle anlattılar. Burada jüriye de onu da söyleyelim. Şimdi size bir şans daha verelim. Şöyle herkes duyuyor bizi. Bir teşekkür. Kimlere teşekkür etmek istiyorsanız buradan başlayalım. Unuttuklarımız olabilir bu arada. Kusura bakmayın. Yani şu anda çok şey aklımızda. Çok şey, çok fazla şey var. Hani unuttuklarımızdan baştan özür dileyerek bir teşekkür faslı yapalım. Şöyle başlayalım.
Başta İl Milli Eğitim Müdürümüze, okul müdürümüze, müdür yardımcılarımıza, özellikle Hüseyin hocamıza.
Çok güzel.
Ondan sonra yani şöyle diyeyim, okulumuzda memurundan tutun da tüm öğretmenlerimize kadar, hizmetlilerimize kadar aslında bize destek oldular.
Evet.
Ve şu anda biz bu ödülü kaldırırken, bu plaketi alırken aslında hepsi için alıyoruz. Sadece TEAM SİHO takımı olarak değil, tüm okul olarak kaldırıyoruz bunu ve bu bizim okulumuzun başarısı. Sadece bizim değil.
Evet, benden iyi konuşuyor bu arada. Gerçekten öyle. Biz bunu, hani bu ödülü, hatta buradaki bütün süreci okulda biz herkesi temsil ediyoruz edasıyla yaşadık. Gerçekten de öyle oldu. O yüzden de biraz sakin, dikkatli, işte düzgün olalım, işte kontrollü olalım. Biraz onun da gayretiydi diyelim. Buyurun, teşekkür. Başka böyle bireysel teşekkür var mı?
Bireysel teşekkür.
Senden başlayalım, ondan sonra buradan devam edelim.
İlk başta benim aileme tabii ki ilk Şubat 17'sinden, yani takımımızın ilk kuruluş gününden bugüne kadar, hatta sadece Teknofest için dün İstanbul'a geldiler. Beni yalnız bırakmadılar. En başta aileme, sonra öğretmenlerime, dersime giren öğretmenler, çünkü ben son aylarda derslere giremediğim için anlayış gösterdiler onlara ve bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Evet, bana teşekkür etmeyin. Evet.
Hocam
Sen kime teşekkür ediyorsun?
Öncelikle ben de aileme teşekkür etmek istiyorum. Sonra diğer bize çok yani manevi anlamda destek veren bütün hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Seyfullah hocama da çok teşekkür ediyorum.
ben onu unuttum.
Teşekkürü zorla aldım. <laughs> Evet. Bu kadar. Şimdi ben sözü alayım. Ben çok gevezeyim farkındaysanız sürekli ben müdahale ediyorum. Şimdi birincisi teşekkürle öğrencim çok güzel anlattı. Teşekkür faslının başlangıcını. Başta Milli Eğitim, başta T3 Vakfı'nın yöneten Bayraktar ailesi ve
Bakanlarımız, Teknoloji Bakanlığı bu işin diğer paydaşı. T3 Vakfı ve Teknoloji Bakanlığı paylaşıyor bu işi.
Evet. Onlara başta çok teşekkür ederiz. Çünkü bu organizasyon baştan sona onların katılmamızı sağlayan da onlar, burada başarı kazanmamızı sağlayan da onlar. Birincisi o. İkincisi İl Milli Eğitim Müdürümüz buraya kadar geldi, bizi ziyaret etti. Çok teşekkür ederiz. Çok ilgi gösterdi. Unuttuk arada bakanlığımızdan yetkililer geldi. Onlarla fotoğraf çektirdik. Onlar da çok ilgilendi. Tek tek böyle sordular. Onlara da çok teşekkür ederiz. Ardından başta okul müdürümüz. Bunu söylememin sebebi şu, durmamın sebebi şu. Hem bu süreçte çok yardımcı oldu, hem benim bugüne kadar çalışmış olduğum zaman diliminde ne zaman maddi bir şey istediysek her zaman yardımcı oldu. Manevi olarak sürekli yanımızda oldu. Sürekli bize telkinlerde bulundu. Öğrencilerim ne zaman gitti, götürdüysem motive etti. Çok teşekkür ederim. Birincisi bu. İkincisi, biz Hüseyin Hocam diyoruz. Hüseyin Hocam gerçekten çok destekledi. Ama diğer müdür yardımcılarım da her zaman arkamızda oldular. Her zaman desteklediler, sordular, yardımcı olmaya çalıştılar. Çok teşekkür ederiz. Üçüncüsü öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz. Böyle isim isim birkaç tane sayacağım. Hani diğerleri kusura bakmasın. Onların da çok faydası oldu. Ama birkaç ismi özellikle söylemem lazım. Birincisi Ahmet Hocam, Ahmet Özeren. Bizim bir standımız vardı. Onu sağ olsun istediğimiz yere kadar bıraktı. Bizimle bekledi, vaktini harcadı. Çok teşekkür ederiz. Onun dışında Kenan hocamız bizi aldı arabasıyla servise kadar bıraktı.
Servis.
Ardından inşallah arayacağım tekrar. Oradan alıp bizi tekrar evlerimize bırakacak. Onun için çok teşekkür ederiz. Üçüncüsü Ali Hanım, Ali Hocam. Niye teşekkür ederim? Çünkü malzemesini kullandırdı, bize malzeme verdi. Onları kullandık. Burada da kullandık onları. Çok teşekkür ederiz. Onun dışında aklıma gelmeyen, muhtemelen de vardır. Bize sürekli destek veren bir sürü arkadaşımız oldu. Her yönüyle. İşte Yunus Hocam arada gaz verdi sağ olsun. Bu arada unuttum, kusura bakmayın. Fatih Altuntepe. Sağ olsun bu standın, bizim standımızın İstanbul'a taşınmasında aracı oldu. Ve inanılmaz faydası oldu. Şöyle inanılmaz. Biz o standı taşıyamayacakmışız. Ve oralara girip çıkmak çok zormuş. Bizim 50 metre yakınımıza kadar geldi stand. Biz sadece tutup yerimize götürdük. Ondan sonra kullandık. Hatta geri bıraktık. Hatta geri götürecekler. Çok teşekkür ederim. Tabii bunu söylemişken bir de ayrıca Pamukkale Üniversitesi Teknofest ekibine çok teşekkür ederiz. Çünkü onlar sayesinde stand buraya geldi. Onlar getirdiler. Arabalarında boşluk oluşturdular. Bize orada bir yer ayırdılar. Bunun dışında Hazar takımına çok teşekkür ederiz. Neden? Ne zaman yanlarına gitsek destek oldular. Maddi, manevi her türlü sağ olsun bize normalde çalışmak için de yer açtılar ama biz onları meşgul etmeyelim diye yanlarına gitmedik. Pamukkale Üniversitesi Hazar takımına da çok teşekkür ederiz.
Bunun dışında ben tek tek de isim isim de sayabilirim. Halil abi, Yunus ve diğer bütün hizmetliler ne zaman bir şey istesek her zaman yardımcı oldular.
Hanife abla.
Yolun Hanife abla, kusura bakmayın. Her zaman yolumuzu açtılar. Bize arka çıktılar, destek oldular. Çok teşekkür ederiz. Velilerimize çok teşekkür ederiz. Oto Libya reklam gibi oluyor ama ben söyleyeyim. Şöyle destek oldu. Bir şey almadık oradan ama biz sanayiye gittik. Hiçbir yeri bilmiyorduk. Gerçekten bilmiyordum. Beni doğru yönlendirdi. Bizim sanayiyle ilgili işlerimizin birçoğunu çok rahatlıkla halletmemizi sağladı. Oto Libya'ya çok teşekkür ederiz. Bunun dışında Wouqer Makina çok yardımcı oldu bize. Kendi işi gibi sahip çıktı gittiğimizde. Her zaman destek oldu. Bu sadece bu süreçte değil, bundan önceki süreçte de Wouqer, Denizli Wouqer Makine'ye çok teşekkür ederiz. 3D yazıcı üretiyor kendileri. Onu da söylemiş olalım. Bunun dışında aklınıza var mı? Bir şey söyleyeceksin herhalde.
Ben yani isim söylemeyeceğim ama hani biz bunları söylerken bir sponsor veya şey olduğu için değil, gerçekten bize yardım ettikleri için samimiyetle söylüyoruz.
Evet.
Hani yanlış anlaşılma olmasın. Samimiyetle bunlara teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Bir de burada söylemek istediğim bir şey var videoyu bitirirken. Biz bu işi yaptık. Okul müdürümüzün, okul idaremizin gayretleri, maddi gayretleriyle yaptık. Diğer söylediğim yerlerin gayretleriyle yaptık. Fakat şöyle bir ihtiyacımız var. Bunu söylemek lazım. Gerçekten tam teşekküllü bir atölyemiz. Tabii ki okul idaremiz alıyor ama onlar sarf malzemesi gibi kullanılıyor ne yazık ki. Ve gerçekten masrafı da çok. Atölyede bütün okullar için, bütün imam hatipler için söylüyorum, malzeme ihtiyacımız oluyor. Ve bu malzeme ihtiyacı bir atölyenin yaklaşık 15 bin lira, 10-15 bin lira arası malzemeye ihtiyacı var. O malzeme olmadan da bu projeler gelişmiyor. Bu öğrencilere de fayda sağlanmıyor. Ancak bireysel, işte okul müdürünün, Ali Kahraman'ın gayretiyle, işte veya başka bir okul müdürünün gayretiyle veya oradaki öğretmenlerin gayretiyle oluyor. Böyle olmaması lazım. Şöyle olması lazım. Veliler olarak, öğretmenler olarak hepimiz el ele verip bu atölyelerin gerçekten oluşturulması lazım. Benim orada malzeme, benim öğrencimin orada malzeme ihtiyacı olmaması lazım. Ben her seferinde bir yerden idareye söyleyip alıp gelememem lazım. Orada hazır bulunması lazım. Setler var. O setleri sağ olsun okul müdürümüz 3D yazıcı dedik aldı. İşte Lego seti dedik aldı. Ama o setlerin her zaman veliler tarafından da desteklenerek orada bulunması lazım. Örneğin bir tane Lego setimiz var. Gerçekten çok pahalı. Birden fazla olması lazım. Ya da işte Arduino kullanıyoruz biz. Arduino setlerimiz var. Onların 8-10 tane en azından olması lazım. Benim derslerimde de bunu anlatabilmem lazım.
Bunu bütün okullar için söylüyorum. Sadece kendi okulum için değil. Sizden ricam bütün Denizli'ye, Denizli'nin sesinin böyle duyulmasını istiyorsanız, İmam Hatiplerin sesinin böyle duyulmasını istiyorsanız ki yol artık böyle bir yol, o zaman okulları destekleyeceğiz. Ne ihtiyacı varsa hep beraber öğretmen olarak da veli olarak da idarelerin arkasında duracağız sonuna kadar. Bireysel olarak idare uğraşmayacak, diyecek ki ya şu kişi şunu verdi, bak şu kadar para ya da şunu alıverdi bize, biz bunu kullanıyoruz diyecek. Öğrencilerim de çatır çatır projelerini yapacak. Biz bunu istiyoruz, bunu arzu ediyoruz. Öğrencilerim de öyle diyordur herhalde. Malzememiz olursa biz her şeyi yaparız. Biz malzeme istiyoruz. Bütün okullar için söylüyorum. Diğer okullarda da böyle bir ihtiyaç var. İnşallah bu ihtiyaç da giderilirse harika şeyler çıkacak diyelim. Bir de bir velilerimiz, öğretmenlerimiz şöyle bir şey yazıyor. O hatayı düzeltelim. Diyorlar ki keşke birinci olsaydım. Çok güzel, gelecek senelerde birinci olursunuz. Biz birinci olduk. Şöyle ikinci olduk ama bu ortamı görseydiniz anlardınız. Malzemeyle geliyorlar, malzemeleri kırılıyor, eleniyorlar. İşte yapıyorlar projelerini, düzgün anlatamıyorlar, eleniyorlar. Ya da çok iyi anlatıyorlar fakat jüri anlamıyor, eleniyorlar. Bir sürü güzel proje var. Yüzlerce, binlerce güzel proje var. Bunların arasından çıkmak gerçekten müthiş bir başarı. Müthiş bir başarı. Yani hani birincilikle ölçülebilecek başarı değil. Böyle sayıyla şunla bununla. Öğrencilerimi o yüzden de çok kutluyorum. Bu iş başarıldı. Okul olarak, bütün okul olarak başardık. Herkese son defa çok teşekkür ederiz. İnşallah 2 gün sonra Salı günü sizlerin yanında olacağız. Pazartesi günü varacağız ama Salı günü bizi göreceksiniz. O zaman yüz yüze konuşalım. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler inşallah.
Milyonların yürekleri gökyüzünün Fatih. Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.